Bu ömür imkanı, bu dünya hayatı biz insanlara bir kereliğine verildi. Bir daha da verilmeyecek. Bu bir kerelik hayatı, bir kerelik ömrü, bu dünyayı gerçekten güzel değerlendirmek lazım. Ebedi ahiretin saadetini temin ve tedarik etmek için. Allah'tan Allah olarak, ilah olarak razı olduğu şekilde ona kullukta, ibadette bulunarak yaşamak lazım. Bu hayat fırsatımız, bu dünya imkanımız elimizden alınır da Allah muhafaza kaybedenlerden olursak çok büyük bir pişmanlık duyarız. Allah bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Çok büyük bir pişmanlık. Yani anlatılması ve anlaşılması zor. Nasıl anlatsak abartmış olmayız yani. Ne acayip bir şey. Niceleri var şu anda kabirlerinde yatmakta olan, dünya hayatında kendilerine Allah'ın elçileri geldiği halde o elçilerinden yüz çevirmiş, Allah'a iman etmemiş, Allah'a itaati kabul etmemiş, ahirette hesaba çekileceğine iman etmemiş, öyle ölmüş. Bu insanın durumunu bir düşünmek lazım. O şimdi yalvarıyor, yakarıyor Allah'a, bizim sahip olduğumuza sahip olmak için. Bak, bizim sahip olduğumuza sahip olmak için yalvarıyor. Ne için? Bizi bir daha dünyaya gönder. Geçen sefer gönderdiğin elçileri ben yalanladım. Onların yalancı olduklarını, onlara iman etmedim. Bize bir daha bir hayat ver diyorlar. Hani bizim elimizde olan imkanı Allah'tan onlar talep ediyor. Gerçekten bak ne olur düşünmek lazım. Şu anda sahip olduğumuz hayat kıymeti ve değeri hiçbir şeyle ölçülemez. Yani ne kadar zenginliği, varlığı, imkanı da olsa bir kimsenin ölmüş olsa, ne kadar çok zengin tanıdığı hısım akrabası da bulunsa, onlar da o adamın zenginliğine zenginlik katsalar, bizim sahip olduğumuz bu hayat fırsatından bir nefes alma imkanına sahip değil. Burayı doğru anlamak lazım ya. Çok güzel değerlendirmek lazım bu hayatı.
Değil mi? Çünkü geçen sefer beceremedin, başaramadın, git bir daha dene denmeyecek. Bir daha hayat dediğimiz imkan, dünya dediğimiz fırsat ele geçmeyecek. İnna lillahi diyoruz değil mi biz? İnna lillahi. Ne diyoruz? Biz Allah'tan geldik. Allah'ın ilahi huzurundan geldik. Ruhlar aleminde Allah'ın ilahi huzurundaydık. Ve inna ileyhi raciun. Biz yine Allah'ın huzuruna döndürüleceğiz. Allah'ın mahşer günü ilahi huzurunda durdurulacağız. Allah'ın ilahi huzurunda hesaba çekileceğiz. İman ediyoruz. İşte bu inançla yaşayan, bu inanca göre yaşayan olmak lazım dünyada. Ya. Allah öyle diyor ayeti kerimesinde. Onların başına bir musibet gelirse, yani canlarının, ölümlerinin sebep olmasına vesile olucu bir kaza gelebilir. Bir katil onları öldürmeye azmedebilir. Allah yolunda cihat ederken yara alıyor olabilir. Yara almakla, şehit olmakla karşı karşıya kalacak bir hale maruz kalabilir. Veya yeryüzünde Allah'ın dininden bahsettiği için